Mutlu Mutfak'tan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ramazan'a yakışır bir akşam yemeği menüsüyle geldim. Ana yemeği, çorbası, pilavı, tatlısı birlikte yapacağız. Öncelikle revanimizin şerbetini yapmakla başlayalım. 3,5 su bardağı şeker, 4,5 su bardağı su, çeyrek limonu orta ocağa alalım. 10 dakika kaynatmamız yeterli. Keki için karıştırma kabımızın içerisine 4 adet yumurta, 1 su bardağından 2 parmak eksik şekeri alalım. Şeker eriyene dek, köpük köpük olana dek çırpalım. Tam kıvamında, tam ölçüsünde bir revani arkadaşlar. Yumuşacık, asla koyarken dağılmayan, hamurlaşmayan bir revani. Size vereceğim püf noktalarına dikkat ederseniz eğer harika bir revaniniz olacak. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ da ekleyelim. Tekrardan çırpalım. 2 su bardağı un, 1 su bardağı irmik, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyayı da ekleyelim. Tekrardan revanimizin kekini çırpalım. Kek harcımız hazır. Büyük boy borcam tepsimizin tabanını yağlayalım. Kek harcımızı dökelim. Her yanı eşit gelecek şekilde kek hamurunu dağıtalım. Bir iki sefer daha elimize bu şekilde sallayalım. Eşit olsun her yanı. 180 derecelik fırında pişirmeye gönderelim. Revanimizin keki pişerken sultan kebabımızın iç harcını yapalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ tenceremize alalım. Yarım kilo tavuk göğsünü küp küp doğrayalım. Hafif rengi dönene kadar kavuralım. Rengi dönen, suyunu bırakan etlerimizin üzerine bir adet kuru soğan yemeklik doğrayalım. Bir iki sefer karıştıralım. Soğanlar yumuşayana kadar kapatalım ağzını. Soğanlar da etlerimiz de iyice yumuşadılar. Bir adet havucu küp küp doğrayalım. 2 orta boy patatesi küp küp doğrayalım. Aynı şekilde bir iki sefer daha karıştıralım. Altını kısalım.
Patates ve havuç yumuşayana kadar birazcık pişirelim. Bu esnada salçasını koymuyoruz arkadaşlar. Salçasını eğer koyarsak salçası yanar. Eğer taze bezelye kullanacaksanız taze bezelyeyi havuçla patatesle birlikte koyalım. Ben haşlanmış bezelye kullandığım için en sonda kullandım. Bir su bardağı da haşlanmış bezelyeyi ekleyelim. Baharatlarını ekleyelim. Tuzunu, karabiberini, pul biber, toz biber, kekik. Bir iki sefer daha karıştıralım. Sultan kebabımızın iç harcı hazır. Soğumaya bırakalım. Toyga çorbasını yapmakla devam edelim. 2 su bardağı yoğurt arkadaşlar. Benimki ev yoğurdu olduğu için biraz sulu. 2 yemek kaşığı buğday. Ben önceden haşlıyorum buğdaylarımı. Dolaba kaldırıyorum. Yapacağım zaman çok büyük bir kolaylık oluyor arkadaşlar. 2 tepeleme yemek kaşığı unu da ekleyelim çorbamıza. Güzelce çırpalım. Suyunu ekleyelim. Çorbamız kaynayana kadar karıştırarak devam edelim. Bu esnada tuzunu eklemiyoruz arkadaşlar. Yoksa kesilir çorbamız. Tatlımız pişti, kızardı. Şerbetiyle buluşturalım. Burada dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Eğer ikisi sıcak olursa revanimiz hamur olur, lezzetli olmaz. İstediğimiz sonucu alamayız. Bu şerbet tam ölçüsüne yeterli geliyor. Ben şerbetli tatlıların şerbetini döktükten sonra üzerini bir tepsiyle kapatıyorum ki hani üzeri yumuşak olsun arkadaşlar, kurumasın. Soğuduktan sonra da buzdolabına kaldırıyorum. İyice dinlenmesi için. Tatlımız hazır. Çorbamız kaynadı. Kaynayan çorbamızı küçük ocağa alalım. Altını kısalım. Buğdaylar pişene kadar pişirmeye devam edelim. Benim ocağım kapanmış, son anda fark ettim arkadaşlar çorbam kesilmeden. Sultan kebabını yapmakla devam edelim. 3 adet yufkayı masamıza serelim. 3 parçaya bölelim. Böylelikle 9 adet sultan kebabımız olacak. Küçük bir kase içerisine bir adet yufkayı koyalım. Hafif büzüştürelim. İçerisine 1-1,5 yemek kaşığı iç harcımızdan koyalım. Kenarlarını içine doğru katlayalım. Elimizin içerisine ters çevirelim.
Yağladığımız fırın tepsisinin içerisine koyalım. Buraya çok dikkat edelim arkadaşlar. Yağlayalım. Eğer yağlamazsak yapışacaktır yufkalar. Bu sefer içerisinden çıkartamayacağız. Ben hafif köşelerinden de kopardım yufkadan. Tekrardan kasemizin içerisini dolduralım. Ben market yufkası kullandım arkadaşlar. Eğer el açması yufkacıdan yufka alırsanız ondan çok daha güzel oluyor. Yufkalarımız bitene kadar bu işleme devam edelim. Sultan kebaplarımızın ilk bölümü hazır. Beşamel sosunu yaparak devam edelim. Beşamel sosu için bir tepeleme yemek kaşığı tereyağını tenceremize alalım. Tencerenin altını kısıkta eritelim tereyağımızı. Tereyağı çok çabuk yanıyor arkadaşlar. Sıvı yağla da yapabilirsiniz ama tereyağla çok daha lezzetli oluyor beşamel sos. Tereyağımız eridi. Bir tepeleme yemek kaşığı unu ekleyelim. Unun kokusu hafif çıkana kadar tekrardan kavurmaya devam edelim. Kavrulan unumuza 2 su bardağı sütü ekleyelim. Kaynayana kadar karıştırarak pişirelim. Bu esnada bırakmayalım. Kaynadığında tuzuyla karabiber, biraz tuz biraz karabiber ekleyelim. Beşamel sosumuz hazır. Bu kıvamda olacak arkadaşlar. Ben böyle yumuşak seviyorum beşamel sosu. Çünkü fırına da girecek. Yufkalar da çekecek beşamel sosun ıslaklığını. Koyu yaparsak hamursu bir tat oluyor. Beşamel sosu bütün yufkaların üzerine gelecek şekilde dökelim. Tam ölçüde geliyor arkadaşlar.
Harika bir yemek, Ramazan'a yakışır bir yemek. Beşamel sosları hafif pembeleşene kadar kebabımızı fırına gönderelim. Çorbamız pişti. Çorbamızın yağını yapalım. Tuzunu ekleyelim. Yarım yemek kaşığı tereyağını eritelim. Tereyağı çok çabuk yandığı için ben çok az da sıvı yağ da ekliyorum arkadaşlar. Tereyağı köpürmeye başlayınca ben hemen nanesini koyup altını kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü nanelerim kararsın istemiyorum. 1,5 tatlı kaşığı nane koydum ben. Nanesini ekleyelim. Toyga çorbamız hazır. Pilavı yaparak devam edelim. Yarım çay bardağı sıvı yağını tenceremize alalım. 1,5 su bardağı pirinç kullandım ben arkadaşlar. 5 kişilik bir aileye yeterli geliyor. Pirinçlerimizi önceden 1-2 saat önceden sıcak tuzlu suda bekletelim. Sonra nişastası çıkana kadar güzelce yıkayalım. Pirinçlerimiz tıkır tıkır olana dek kavuralım. İyice kavuralım arkadaşlar.
Pirinçlerimiz kavrulduktan sonra tuzunu ekleyelim. 1,5 tatlı kaşığı tuz yeterli geliyor. Ben 1,5 su bardağı pirince 2,5 su bardağı su kullanıyorum. Suyumuzun sıcak olmasına dikkat edelim. Asla soğuk su koymayalım. Hamur olur pilavımız. Lapa olur. Ben tereyağını bu esnada koyuyorum üzerlerine. Tuzuma nane karışmış. Bir tane nane pilavıma kaçmış arkadaşlar. Sonradan fark ettim. Üzerlerine küçük böyle birer kaşık şey koyuyorum. Tereyağı koyuyorum. Kapağını kapatıyorum. Hafif suyunu çekince pilavım küçük ocağa alıp altını kısıp hem suyunu çekecek hem de bu şekilde demlenecek. Pişmeye bırakıyorum. Hafif üzeri pembeleşen sultan kebaplarımı çıkartıyorum. Üzerlerine kaşar peyniri rendesini döküyorum. Bu şekilde tekrardan fırına vereceğiz. Üzerleri kızarana kadar, kaşarlar eriyene kadar fırında bekletelim. Yemeklerimiz hazır. Revanimiz, pirinç pilavımız, sultan kebabımız, toyga çorbamız. İnşallah sizlere fikir olmuştur arkadaşlar. Hayırlı, bereketli Ramazanlarınız olsun inşallah. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.